Merhaba arkadaşlar. İlk videolarımızda zaten felsefeyle tanıştık. Felsefenin ne olduğunu, nasıl bir düşünsel etkinlik olduğunu, filozofun kim olduğunu, felsefenin nasıl ortaya çıktığını, ilk felsefik problemi, felsefeden önce neler olduğunu, felsefenin neden Antik Yunan'da doğup geliştiğini, sistemli bir şekilde ortaya çıktığını, bunu hazırlayan koşulun, ortamın nasıl olduğunu, bunları konuşmuştuk. Felsefi düşüncenin özelliklerine değinmiştik. Bu videomuzda ise artık felsefenin konu alanı. Neyi konu alır? Bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bir kere zaten felsefe öyle bir etkinlik ki konu olarak aslında sorduğumuz, sorguladığımız, merak ettiğimiz her şey felsefenin konu alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Varlık, bilgi, değer üzerine düşünsel bir etkinlik. Yani bunun için üç alt konu belirleyebiliriz. Zaten varlık üzerine temellendirilen, varlığın ne olduğunu e, ve mahiyetini, niceliksel olarak varlıkları, niteliksel olarak nasıl varlıklar olduğunu, yani varlık üzerine temellendirilen felsefeyi biz zaten varlık felsefesi, ontoloji diyorduk. Bilgi üzerine temellendirilen, bilgiyi inceleyen felsefe dalına, bilgi mümkün müdür, bilginin kaynağı nedir, bilgimizin bir sınırı, ölçüsü var mıdır? Bunlarla ilgili sorular soran bilgi üzerine temellendirilen felsefeye epistemoloji diyorduk. Bir yanda da artık değerler felsefesi var arkadaşlar. Aksiyoloji diyoruz bir diğer ismine. İyi nedir, kötü nedir, güzel nedir? Tabii bunlar kişiden kişiye göre farklılaşır mı? Yani bu soruların yer aldığı bir felsefe. Zaten bizim hayatımızı, yaşamı, evreni anlamlandırmaya çalışırken bazı ölçütler var. Bir takım ölçütler var. Aslında bunları araştıran felsefe dalına deniliyor. Özellikle iki alt dalı buna ayırabiliriz. Ahlak felsefesine, değerler felsefesi içerisinde yer alır. Ahlak e, hakkında sorular soran felsefe dalı. Sanatı inceleyen, sanatı konu alan, güzelliği konu alan felsefe dalına sanat felsefesi, estetik diyoruz arkadaşlar. Siyaseti konu alan, iktidar, devlet gibi kavramlarla siyaseti içeren felsefeyi siyaset felsefesi diyoruz. Din üzerine temellendirilen felsefeye de din felsefesi diyoruz. Bunları da aynı şekilde değerler felsefesi içerisinde e, düşünebiliriz. Yer alırlar arkadaşlar.
Bu şekilde aslında her şey felsefenin konusu olabilir. Felsefi sorularsa zaten felsefe öyle bir etkinlik ki e, sürekli evreni, doğayı, toplumu anlamlandırılmaya çalışılan bir etkinlik. Sürekli sorular sorduğumuz, cevaplar aradığımız bir etkinlik arkadaşlar. Ama felsefe sorusunda bir kere amaç hiçbir zaman kesin ve doğru bir cevaba ulaşmak olmamıştır. Zaten amaç nedir arkadaşlar? Felsefede amaç neydi? Yolda olmaktı. Hep bir yolda olmak. Yani cevaba, kesin ve cevaba ulaşmak değil, sürekli bir arayış içerisinde olmak arkadaşlar. Bir bilgeliğe aslında ulaşmak değil, bilgeliğe yönelmekti. Bunun üzerine sorular sormak. Ve insanın her sorduğu soru da felsefe sorusu olamaz arkadaşlar. Bu yüzden günlük hayattan sıyrılan, öyle üzerine oturup düşünmemiz gereken, derinlemesine düşünmemiz gereken türdeki sorulardır. Mesela günlük hayatta sorduğum bugün neler yaptın sorusu. Çok basit bir soru. Buna herhangi bir cevap verilebilir ve bu sorunun üstü hemen örtülür. Bir şekilde derinlemesine düşünüp oturup kafa patlatmamız gerekmez. Ama felsefe soruları öyle değildir arkadaşlar. Durup bir derin derin düşünmek gerekir. Ve kilit taşını oluşturan bir nedir sorusu karşımıza çıkıyor. Felsefenin zaten kilit taşıdır. Nedir türündeki sorular. İyi nedir? Güzel nedir? Çirkin nedir? Bir şekilde bunun aslında o kavramın arkasındaki gerçekliğe eğildiğimiz, değindiğimiz sorulardır arkadaşlar. Burada e, bazı sözlerin anlamı karşısında bir duraksayıp bir derinleşmek gerekiyor. Ve herhangi bir soruyla felsefeye başlayabiliriz. Zaten e, önemli olan derinleşip farklı yönlerden görebilmek. Bunu unutmamamız lazım. Kendi düşüncelerimizin, eylemlerimizin altında yatanın ne olduğunu bilmek için, öğrenmek için soru sorarız. Anladıkça merakımız artar, merakımız arttıkça daha fazlasını bilmek isteriz. Bildikçe bilmediklerimizi fark ederiz. Yani bir düşünsel döngüye gireriz arkadaşlar. Düşünsel döngü gibidir aslında felsefe. Bu yüzden sorularımız zaten cevaplarımızdan çok daha önemlidir. Amaç ne dedik? Kesin ve doğru bir cevaba ulaşmak değil. Soru sormak. Felsefe sayesinde de sorunlarımızı geçiştirmeden farklı açılardan bakıp, onu eleştiri süzgecinden geçirip o şekilde yaklaşmamızı sağlar ve bizi sabit fikirlilikten, o at gözlüğüyle bakmaktan kurtarır arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz bu toplumun her yerinde görebiliriz. Ekonomik sistem içerisinde, o siyasal sistemler içerisinde, kentlerin planlanmasında her yerde karşılaşabiliriz. Zaten filozof da önce kendi kendine soru soran kişidir. Bu yüzden zaten felsefe e, refleksif bir etkinlik.
Her soruda da filozof farklı bir bakış açısı koyuyor. Bu arada sorulara e, şunu da eklemek isterim arkadaşlar. Bilimden, sanattan, dinden ayrılan türdeki sorulardır felsefik sorular. Çünkü bilim ne yapar arkadaşlar? Kesin ve doğru bir cevaba ulaşmayı amaçlar. Deneyleyebileceği olguları merak eder. Onlarla ilgili gerçek bir cevaba ulaşır. Bir sonuca ulaşır. Ama felsefe ne yapar? O gerçekliğin arkasındaki arkasındaki gerçekliğe bakmaya çalışır. Ortaya çıkan sonuçlarla ilgilenmez, onun arkasındaki gerçeklikle ilgilenir. Sanat ne yapar arkadaşlar? Sanat bir şeyin güzellik algısıyla, estetik değeriyle, estetik durumuyla ilgilenirken felsefe daha farklı bir bakış açısına sahiptir. Din mesela metafizik alanla ilgilenirken felsefe ne yapar? Hem olgusal hem de o metafizik alanla ilgilenir aslında. Hepsinin arka planındaki gerçekliğe eğilmeye, bakmaya çalışır. Felsefe bu yüzden diğerlerinden farklı türdeki soruları içerir arkadaşlar. Tabii felsefenin bireysel ve toplumsal işlevleri de var arkadaşlar. Onlara bakacağız bir de. Yani bize e, birey olarak ve toplum olarak neler kazandırıyor? Onlara bakacağız. Bireysel olarak bizi zaten bir kere sistemli olmamızı, kendimizi tanımamızı sağlar. Kendimizi fark etmemizi sağlar. Biz felsefe sayesinde aslında kendimize yöneliriz. Bir e, kendimizi anlamaya çalışırız. Zaten felsefe nasıl ortaya çıkmıştı? Önce kendini, toplumu anlama çabanla ortaya çıkmıştı. Düşünsenize kaç yüzyıl önce yaşadığınızı düşünün. Neden var olduğunuzu bile bilmiyorsunuz. Zaten Thales ilk filozof varlığın ana maddesini, her şeyin ana maddesini sorarak bunu başlattı. Varlık felsefesini başlattı.